Ülkemizde her 100 kişiden 6'sı girişimci. Maalesef Türkiye etkin girişimcilik açısından çok zayıf durumda. Oysa girişimcilikle zenginleşme arasında doğrudan bir bağ var. Bugün işsizlik oranının %13'leri geçiyor olmasının nedenleri arasında girişimciliğin cılız durumda olmasını sayabiliriz. O halde bugün ülkenin en büyük sorunu olan işsizliğin çözümü de girişimcilikte yatıyor.
Şimdi Türkiye 42 ülke arasında girişimcilikte 29. sırada. Türkiye'de nüfusun takriben %6'sından biraz azı girişimci grubuna giriyor. Girişimcilik niye önemli? Girişimcilik birebir ekonomik gelişimle birebir orantılı. Şimdi Türkiye'de iki tane önemli sıkıntı var. Bir tanesi genel girişimcilik rakamı düşük, %6. İkincisi kadın girişimcilerin sayısı yani yok denecek kadar az. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkede nüfusun yarısı kadın ama takriben 80 bin kadın girişimci var. Buna karşılık 1,3 milyon erkek girişimci var. Tabii bunu düzeltmemiz lazım. Yani nüfusun diğer yarısından da faydalanıp ekonomik gelişime katkıda bulunmalarını sağlamamız lazım. Biz girişimciliği niye destekliyoruz? Sadece işte girişimcilik şık bir terim, onun için desteklemiyoruz. Girişimcilik oranı arttıkça kişi başına gelir yükseliyor görünüyor ülke arasında yaptığımız korelasyonda. Dolayısıyla bu bizim için vazgeçilmez. Yani girişimciliği arttıracağız ki işsizliği de azaltacağız. Türkiye'de işsizlik oranı %13'ler mertebesinde konuşuluyor. Ama iş gücüne katılan gençler arasında bu rakam 4'te 1. Yani her 4 kişiden biri, 4 gençten biri işsiz. Dolayısıyla bunları düzeltmemiz lazım diye düşünüyoruz. Onun için girişimciliği destekliyoruz. Tabii şu anda biz biyolojik yaşla kendimizi sınırlıyoruz. Ruh yaşı olarak değil. Bizim şu anda 45 yaş diye bir sınırımız var. 18'de 45 ama tabii <laughs> biliyorsunuz biyolojik yaşlar da artık yavaş yavaş ilerliyor. Bizim şu anda bize verilen görev genç girişimciliği pompalamak, desteklemek. Dolayısıyla öyle bir kriterimiz var.
Girişimci olmak için illa iş yerinin sahibi olmak gerekmiyor. Profesyonel yöneticiler de gayet başarılı girişimci olabiliyor. Türkiye'de bunun örnekleri de mevcut. Ali Sabancı, TOBB Girişimciler Kurulu'nun girişimciliğe ilişkin yaklaşımlarını bu temelde anlatıyor.
1.2 milyon tane iş yeri var dediniz değil mi? Şirket var dediniz. Dolayısıyla bunların hepsi girişimci bize göre. Aynı zamanda sadece tabii şirketler girişimci olmuyor. Onu da söylememiz lazım. İnsanlar girişimci oluyor. Biz aynı zamanda TOBB olarak şöyle bir ayrım da yapmak istemiyoruz. İlla girişimci demek mal sahibi olmak manasına gelmiyor. Profesyonel girişimciler de olabilir diye düşünüyoruz. Yani şirketlerde hissedar olmasa da, mal sahibi olmasa da girişimci olabileceğini düşünüyoruz ki bizim kendi kurulumuzda buna benzer çok güzel örneklerimiz var. Mesela Serpil Timuray, Vodafone'un CEO'su, Vodafone'un mal sahibi değil ama kendisi bir girişimci. Veyahut da Faik Açıkalın, Yapı Kredi'nin CEO'su, Yapı Kredi'nin sahibi değil ama çok önemli bir girişimci ruha sahip. İcraatları o yönde gelişiyor. Dolayısıyla biz bu ayrımı yapmaya çalışmıyoruz. Bizim şöyle bir iddiamız da yok. Her şeyi sil baştan yapmamız gerekiyor diye bir iddiamız da yok. Dolayısıyla yani bu 1.2 milyonu bir tarafa koy, yeniden başlayalım diye bir şey altına imza atamayız.
Girişimciliğin desteklenmesi çeşitli yöntemlerle mümkün. Elbette başta finansman gerekiyor. Kamusal kaynakların yanında burada devreye melek yatırımcılar giriyor. Bu aşamada girişimci iş planladığında yalnız kalmayacak. TOBB'un katkılarıyla Melek Girişimci Ağı 2010'un başında aktif işletilecek. Yeni yıl bu açıdan projelerin peşi peşine devreye sokulacağı bir yıl olacak.
Şimdi Endeavor'ın mentörlükle ilgili önemli çalışmaları var. Öbür tarafta melek yatırımcı ağı ihtiyacı neden doğuyor? Çünkü her girişimcinin en önemli eksik kalan, bir girişimcinin en önemli eksik unsurlardan bir tanesi de finansman. Hı? Şimdi bir tarafta fikirler var, icraat var ama bir tarafta da finansman ihtiyacı var. Bunların ikisini bir araya getirmek için bir angel network, yani bir melek girişimci ağı kurduk. Daha doğrusu TOBB'un katkılarıyla genişletiyoruz şu anda var olan bir melek girişimci ağını. Burada bu girişimci ağının yaklaşımı risk sermayesi yaklaşımından biraz farklı olacak. Nedir o? Biz burada melek yatırımcıların yatırım yaptıkları unsurun esasında girişimci insanların olduğunu hiç unutturmayacağız melek yatırımcılara. Yani şu demek, parası var diye, finansmanı var diye son çareyi kendileri olarak gören finansmancıların girişimcileri sindirmesini önleyecek bir formül üzerinde çalışıyoruz. Anlatabildim? Dolayısıyla bizim açımızdan 2010'da yapacağımız 4 projeden ikisi bunlarla ilgili.
TOBB Genç Girişimciler Kurulu sivil bir inisiyatif. Ancak girişimcilik konusu bütün kamunun ilgi alanında. Kurul, girişimciliğin çıkmaz sokaklara girmeden gelişimi için kamusal destekleri önemsiyor.
Şimdi bizim 2010'da 4 projeden bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi de KOSGEB destekli bir proje. Dolayısıyla biz şu anda inkübatörler kurmak istiyoruz. Yani genç girişimcilerin bir arada birlikte çalışabilecekleri genç işkemler kurmak istiyoruz. Bunun için KOSGEB'e ihtiyacımız var. Bunun için yerel yönetimlere, yani belediyelere ihtiyacımız var. Yalnız biz şunun arkasına saklanmak istemiyoruz. Yani hani bürokrasi çok fazla, onun için Ankara'dan destek alamıyoruz. Zaten girişimciliğin özünde çıkmaz sokaklara girmemek var. Hı? Dolayısıyla bizim için kamu çok önemli, vazgeçilmez ama olmaz, yani ondan destek alamazsak da yolumuza devam edemeyeceğiz diye bir noktada durmuyoruz açıkçası.